Oy! Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu anda arkadaşımız Tayfun gelecek. Eve gönderdik. Şu an ona çok büyük bir kışkırtma yapacağız. Kendisinin hiçbir şeyden haberi yok. Normal bir video çekeceğimizi sanıyor. Ama geldiğinde bir tane çuval almaya <laughs> gönderdim. Bir de ip almaya gönderdim. Çuvalı geçireceğim ona. İpi dolayacağım ve ormanı da gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ormanı görün şu şekilde. Ve ormana bırakıp ormana kaçacağız. Bakalım ne olacak, ne yapacak, tepkisi ne olacak? Yani kısa da olsa videomuz komik bir video bizleri bekliyor. Onu aşırı derece çıldırtacağız. Yani şimdiden videoya beğeni atarsanız, kanalıma da abone olursanız daha çok çılgın videolar gelecek. Yani buna emin olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bu sefer de yardımcı oyuncu olarak arkadaşım Baha var. Kendisi evet arkadaşlar, yanımızda Baha var arkadaşım. Baha, kendini tanıt kardeşim biraz. <laughs> Hatırlayacaksınız zaten, tanıtsın.
Dün videoda tabanca çekmiştim. Oradan hatırlarsınız beni. Ekibe katılmamı istediler, ben de katıldım. Böyle.
Yani Baha'da yeteneği keşfettik arkadaşlar. <laughs> Hepiniz aşırı derece mükemmel videoları izleyeceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. <laughs> Tayfun bak şimdi deney yapıyoruz. Gel buraya. Ya bırak şu Red Bull'u artık, içti tamam at. Allah Allah gel.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum çuvalı geçiren sonra şöyle golleri bir yere topla.
Ne yapıyorsun lan?
Baha yardım etsene kanka. Oğlum çuvalı geçireceğim dur.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum dur lan.
Bari telefonumu alayım arka cebimden.
Tamam tamam dur, telefonu alalım. Aldım telefonu. Ellerini tam sokalım şuraya.
Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Dur lan dur, bağırma oğlum.
Bu deney deney.
Deney bu.
Deneyici bir şey diyeceğim şimdi ha.
Küfür edebilirsin lan, sıkıntı yok. Güzel bak. Elleri
Ne yapıyorsun?
Bakalım böyle dur. Kayış. Dur kayış. Ayaklarını
Amına sikeceğim da. Sikerim çoğulu ya.
Düştü lan iş. Yazık lan. Dur dur.
Çıkar şunu! Amına sikeceğim çoğulu yüzüğü.
Eyvah köpekler geldi Tayfun.
Amına
Doyamadan uçup gittin benim elim. Gelme, gelme üstüme gelme. Zalim dünya gelme, gelme üstüme gelme.
Tayfun. Arkadaşlar videomuz kısa oldu ama <laughs> bayağı bir kışkırttık kardeşimiz Tayfun'u. Yani ben ilk defa bu kadar <laughs> eğlendim, aşırı derece söyleyeyim. Yani köpeklerin gelmesi cidden sürpriz oldu. <laughs> Ama yani bir cidden <laughs> görseniz siz var ya, burada olsaydınız videoyu çekerken, yani siz yıkılırdınız burada gülmekten. Videomuz kısa oldu ama olsun. Sadece kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Size çok teşekkür ediyoruz. Yani koskocaman bir aile olmayı diliyorum tekrardan. Yani hepiniz desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bu işler böyle ufaktan ufaktan başlar ve sizin sayenizde yavaş yavaş büyümeye, yani adım adım büyüyeceğimizi umuyorum. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzun sonu buydu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hepinize görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.